Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Barfikste kal, formaları kazan. iki üç dakika durana forma hediye ediyoruz arkadaşlar. Herkesi bekliyoruz. Biz şu anda Kahramanmaraş Spor Kulübü'nün açmış olduğu fuardaki mağazasındayız arkadaşlar. Herkesi bekliyorum. Barfikste kal, hediyeyi kazan. Evet, şöyle bir
Şu adam üç dakika barfix demirinde duramadı.
bakacağız.
O şunları düşürmen lazım.
Bir sigara içseydim iyi olurdu ya.
Verin ben sana.
Hemen hemen bir sigara verelim arkadaşlar.
Al gel aslan yerim, sen orada iç ya. Yakın ben sana.
Ya hacı dayı sana zahmet.
Tabi tabi tabi. İç. İç. Ha, çek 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 çek.
Ha. Dikkat et, yanma ha. on numara beş yıldızsın.
Oğlum çeksene.
Abla bu tarafa dönersin. Kameraya karşı.
Allah Allah.
üç, iki, bir, ayakları kaldıralım. Abla kaç yaşındasın?
kırk beş.
kırk beş yaşında.
Bana bak ya.
Alkış. Ablaya bir alkış. Nasıl gidiyor abla hayat?
Hayat muhteşem gidiyor. İyi gidiyor. Hayat.
Hacox. O sıfır ile. O sıfır ile. Başla.
Bir dakika oldu mu? Olmadı mı?
yirmi saniye.
Allah abi. Video kötü çıkarsa bir sürü altına yorum yazar.
Kaç dakika? Yok.
Hemen gelme.
Bitti bitti.
Konuşamadık ya. Evet, üç, iki, bir, başladık. Evet, isim ne?
Nasıl ya?
Efendim? Güldem Asya.
Aynen.
Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Neler yapıyorsun?
Geziyorum, spor yapıyorum öyle.
Ağustos fuarı nasıl gidiyor?
İdare eder.
Kaç kere geldin?
Öyle.
Kaç kere?
<laughs> Hatırlamıyorum.
Her gün buradasın.
Ya her gün değil, her gün değil ya.
Kaç günde aralık verdin mi hiç?
Geçen gelmiştim. Bu üçüncü ya da dördüncü. Çok gelmedim.
Kimlerin konserine geldin burada?
Valla bilmiyorum.
Konsere de gelmedim. E sen gelmemişsin.
Ee, <laughs> ben Turay'ına geleceğim.
Ayaklar yere değmesin.
Değmiyor.
Uyarıyorum yani.
Tamam.
Beni dövme de sonra.
Ama ayağım yere değdi. Yalan söylemeyeyim de.
Evet, bitiriyoruz elli iki saniye. üç, iki, bir, başladık.
Merhaba.
<laughs> İsim ne?
İsmim Ahmet abi.
Ahmet. Kaç yaşındasın?
on dokuz yaşındayım.
Ne iş yapıyorsun?
Şu an üniversiteye gidiyorum abi.
Üniversite.
Evet.
Bölüm?
Kası ilahiyat, ilahiyat, kası ilahiyat.
Besyo. İlahiyat. Sübhaneke okusana bana.
Durum abi.
Oku.
Sübhaneke Allahüm.
Aa, Bismillah çek önce.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala cedduk ve la ilahe gayruk.
Bir de elham oku.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Allah kabul etsin.
Amin abi.
Bildiğin dualardan okusana biraz.
Abi <laughs> şu an hiçbir şey aklıma gelmiyor. Ee, okuyayım abi.
Kevser oku. Kevser suresi.
Bismillahirrahmanirrahim. İnne a'leynâkel kevser fesalli rabbike venhar inne şâneke huvel ebtar.
Allah kabul etsin kardeşim.
Amin abi.
Ee hayat nasıl?
İyi abi, hayat Allah'a şükür.
Sevgilim.
Sevgilim yok abi ya.
Yakışıklı adamsın.
Ha, teşekkür ederim abi.
Nasıl olmaz senin gibi yakışıklı bir adamın sevgilisi?
Abi kızlar tercih etmiyor galiba.
Evet, bir dakika yirmi iki saniye.
Boyum zaten bu kadar da ya. Abi.
Bacakları bükecek.
Hazır mı?
Hazır. üç, iki, bir. Başladık. Evet, ayaklardayız.
Evet dayı.
Mayan nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor satışlar.
on numara beş yıldız. Ben mayama bir türlü alışamadım ya.
Yani yapacağım. Kardeşim mayam alışman önce yapman gereken tek yudumda vuracaksın.
Tek yudumda.
Aynen.
Benim midem bulanıyor. Tek yudumda vursam bile
Tek de ilk başta miden kabul etmeyebilir ama sonra ve lakin ee, zamanla alışırsın he.
bağımlısı oluyorsun. Bağımlısı oluyorsun.
Tabii tiryakisi olursun.
Her türlü diyorsun.
Yapacak bir şey yok öyle.
Hele senden içiyorsak tamamız zaten.
Şimdi ben toruna gelen bir meslek olduğu için tamam mı? Yani ee, biz severekten yapıyoruz bu işi.
Tanınmış biri değil. Senin gibi.
Vallahi bilmiyorum, ben dededen toruna geldiğim için yani yeri ben aldım yani.
Yer senin.
Hı hı.
Süper.
Tabii.
On numara. Herkes ekmeğinin peşinde.
Herkes kalbinin ekmeğini yer dayı bu devirde.
A- aynen öyle.
Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. E hayat nasıl ya?
E söyle.
Bir anlatsana bize.
Hayat harman çölmen dayı.
Biraz hikaye, <laughs> hikaye.
Herkesin bir yaşanmışlığı var, herkesin bir hayatı var. Ama bu hayatta en çok kendinin ağır yarasıdır dayı. Geçti mi?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
bir dakika yirmi dört saniye. üç, iki, bir, başla. İsim neydi kardeşim?
Yusuf.
Yusuf kardeşim, yaş kaç? Video çekiyoruz.
on beş.
on beş.
Evet. Aa bunu çok şeyde ya, yerde.
Kaçıncı, kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Ya bunu biraz mühendisler yanlış yapmışlar.
dokuz. Bir dakikadan fazla duramam.
Çok yerde ama.
Yani biraz.
Yerde olmazsa durulur da.
Ne iş yapıyorsun?
Elektrikçiyim abi.
Elektrikçi. Elektrikçi meslek güzel.
Güzel abi.
Hangi mahallede oturuyorsun?
Osman Gazi.
Osman Gazi. Süper. Formayı kazanacağına inanıyor musun?
Maalesef abi düşerim şimdi.
Düşüp de <laughs> bacakları kırma, dikkat et.
Yok abi.
Yorulduğun yerde bırakabilirsin. Teşekkür ediyorum kardeşim. Kahramanmaraş Spor'a teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraş Spor'u Instagram hesabını kanalın alt tarafına koyuyorum. Kendi hesabımı kanalın alt tarafına koyuyorum. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Bu tarz etkinliklerin devamı gelsin istiyorsanız like atmayı ve Instagram kanalımı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.